Ne habersiniz arkadaşlar? Bugün felaketlerden kurtulmak için inşa ediyoruz. Evet, şu anda türlü türlü felaketler olacak ve biz bunlardan kaçmalıyız. Yani kurtulmalıyız, pardon. Şimdi ben ilk başta şöyle betonumu aldım. Koyuyorum. Aklımda çok güzel bir yapı var da koyulmuyor. Allah Allah, dur başka bir yerde deneyeyim ben. Şöyle gidelim. Bir dakika. Şurada deneyeyim. Bunların yanına da küçük bir şey sığdırırım artık. Şuraya. Heh arkadaşlar, buraya oluyor. Artık kiminse hakkını helal etsin. Bu neydi? Bir dakika. Bu neydi? Oha, seslere bakın. Bir dakika, şunu silmem gerek. Oo. Oha lan, samandan kapı mı olur? <laughs> Neyse, şuraya koyalım. Bıdı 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 bıdı. Şuradan beyaz blok seçtik. Allah bismillah. Buraları silmem gerekecek. Biraz böyle uzakta tutalım. Şuradan. Allah. Allah'ım sen bizim yardımcımız ol. Biz ne yapacağız Allah? Atom bombası geliyor. Oh, mola, tamam. Şöyle kuralım. Arkadaşlar. Karışık oldu, o karışıklıkları sonradan sileceğim. Şimdi bak Allah aşkına, bu nedir abiciğim? Ondan sonra bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Heh, tamam. Şuradan minik çadırımız hazır. Arkadaşlar, bu çadır beni 10 yıl boyunca korur. Siz hiç merak etmeyin. Hatta şöyle tutacak da ekleyeyim. Tutacak yok mu? Şöyle. Heh, tamam. Tutacak da bulduk. Koy şuraya. Koy. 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 Aa, bu kısım tamam arkadaşlar. Bu kısma geçelim şimdi. Aa, bu çadır beni 10 yıl korur. Ben bu çadıra güveniyorum.
Çıkılmıyor da bakın. Uzaylı falan gelirse hiçbir şey olmaz. Oha lan. Felaket başladı mı? O sesler ne? Şuradan. Arkadaşlar ben burada Delilo bile çekerim. Delilo, Delilo destane. Bu savaş bitmez destane. Delilo, Delilo destane. Bu savaş bitmez destane. Şimdi arkadaşlar küçük olduğu için içten oynuyorum. Yoksa içten oynamam. Allah ne oluyor? Şimşek falan çaktı. Ne olacak? Tsunami mi geliyor? Şimşekler çakıyor. Fırtına. Bu çadır beni koruyacak arkadaşlar. Allah yakınıma şimşek düştü. Ana. Çok kötü. Afetlere bir bakalım. Meteor yağmuru var. Şimşek var. Bir şey var, onu anlamadım. Hayalet var. Bomba var. Uzaylı var. Tsunami var. Öyle. Hadi felaket sonlanıyormuş. Arkadaşlar ben size kurtulacağız dedim. Değil mi? Bu çadır beni 10 yıl korur dedim. Hatta bu sefer bir iddiaya giriyorum. Şurayı kapatayım. Bu sefer çatıda duracağım lan. Doğru duydunuz. Çadırın çatısında duracağım. Bana hiçbir şey olmaz. Bu adam da her yeri kaplamış. Bu çadır sayesinde bana hiçbir şey olmaz. Çatısında bile dursam. Dur hele. O molada benim canım sıkılır. Diğer adamlara bakayım. Oo, bir şey diyeceğim. Şurada bir kale var ya. Eğer bizim çadır işe yaramazsa buraya kaçabiliriz ha. Arkadaşlar. Buraya kaçarız. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Şuradan tepeye de çıkarız bir şey olursa. Oh tamam, burası bizim şey. Sağ kalma yerimiz. Eğer bizim çadır işe yaramazsa buraya kaçıyoruz arkadaşlar. Mola da bir dakika sonra falan bitiyor. Bunlar da oyunu daha yeni başlamış. Ha ha ha. Hadi. Ulan ne mal mal yapıyorsunuz be. Adam gibi adam yapın. Adamlar gibi yapın lan. Hadi göreyim sizi. Kölelerim. Çalışın kölelerim. <coughs> Hadi çalış köle. Çalış. Dur hele bir de şuraya bakayım. Belki şu karışık tahtalar var ya. Oradan da bir hayır gelir. <laughs> Bu ne arkadaşlar? <laughs> Allah, felaket başladı. Arkadaşlar hemen çatıya çıkalım. Hiçbir şey olmaz. Allah. Su basıyor. Olamaz. Karşıya da gidemeyeceğim. Dur gitmeyi deneyeyim. Hadi hakkımızda olamaz. Hayır, hayır. Olamaz, öldüm. Hemen çabuk kalkanım bitmeden gitmeliyim arkadaşlar. Çabuk plan. Çabuk. Hadi. Çabuk çabuk çabuk. Olamaz. Hadi ölmek üzereyim. Öldüm ya. Arkadaşlar çadırın tepesi bizi korumadı. Dur hadi git git git. Hadi. Koş. Aa, felaket bitti. Oh be. Arkadaşlar bu çadır demek ki bizi korumayacakmış. Ben bir tane kule yapacağım. Tabii yer bulabilirsem. Bakalım, ha şuralarda yer varmış. Şuradan arkadaşlar merdiven alıyorum. Şöyle koyalım. Hadi. Doğru düzgün merdivenler. Tamam arkadaşlar, bence bu kadar yükseklik yeter. Şimdi şuradan bloklara girelim. Şuradan malzemelere girsek şu taş iyidir bence. Şuradan. Heh, evet. Şimdi burası giriş olsa desek. Şöyle. Arkadaşlar pek geniş yapmaya gerek yok. Bizi korusun yeter. Arkadaşlar şimdi buradan iki blok genişlettik. Tamam. Bu kadar genişlik yeter arkadaşlar. Buradan girelim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 yeterlidir. Dikdörtgen bir ev benim işimi görür.
Şöyle gidelim. Tamam. Şimdi ortasını dolduralım arkadaşlar. Buradan böyle gidelim. Bir dakika. Şuradan dolduralım şimdi hemen. Hadi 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 hadi. Çabuk ol. Mola bitecek birazdan. Hadi gitmeliyim hemen. Hadi. Çabuk ol lan, daha zemini tek yaptım. 3, 2, 1. İnşallah yükseklerde olan bir şey gelmiyordur. Felaket ne? Eyvah! Aa! Ejderha! Arkadaşlar ejderha çabuk. Ya hayır. Hayır, bana doğru bakıyor arkadaşlar. Olamaz.
Hani maman nerede?
Hemen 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 hemen. Su su su. Hadi hadi. Hayır. Hayır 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 hayır.
Doymuyor, gel buraya.
Hayır. Arkadaşlar olamaz. Arkadaşlar. Hayır.
Dandini dandini.
Arkadaşlar. Hadi. Lan bir dakika dondu ya. Bir türlü şey yapamadım. Arkadaşlar. Oha, ateş attı bana. Ah. Çabuk yukarı çıkacağım. Lan tersten çıkıyorum. Olamaz ejderha. Aa! Çabuk girelim şuradan. Hadi. Hadi arkadaşlar. Oldu sayılır. Bir de cam koymak var ya. Cam da koyalım. Şurayı silmek lazım. Tamam. Çatı var. Olamaz çatı. Bir dakika. Şu iki yeri sileceğim. Şuradan bunu seçsek. Bunu seçsek. Ondan sonra şuradan böyle. Heh, tamam oluyor.
Hadi çabuk olmalıyız arkadaşlar. Mola 30'a yakın saniye sonra bitiyor. 23 saniye sonra. Of, olamaz arkadaşlar ya. Benim gittiğim yerler kırılıyor mu? Neyse. Çok kurcalamaya gerek yok. Şimdi şuradan böyle böyle böyle. Olamaz tsunami. Bu kule beni koruyacak, inanıyorum. Kuleme yetişemiyorlar bile benim olduğum yere. Niye yavaşladı? Arkadaşlar iyi ki bu yüksek kuleyi yapmışım. Ama belki de sonraki felakette şey gelecek. Uzaylılar, bilemeyiz. O yüzden ben aşağıya da bir tane kuracağım. Hadi. Oğlum bu kadar tsunami nereden geliyor? Aa, sağ kaldım. Felaket bitti. Arkadaşlar başaracağımızı biliyordum ama bir de üstten gelen felaketlere karşı buraya da küçük bir ev kuralım diyorum. Ne dersiniz? Şimdi şöyle hangi bloğu seçsek? Şuradan şöyle ve tahta bir tane blok yok mu ya? Biraz eski gözüksün, canavar çıkarsa falan buraya gelmesin. Ya da boş ver, böyle sağlam yapalım ya. Ne eskisi. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bak şu yerleri de yapalım. Belki yerden hamam böcekleri saldıracak. Ne bileceğiz.
Şimdi bize bir merdiven lazım. Merdiven olarak burada merdiven yok mu? Bir dakika. Buraya girelim. Aha, merdiven. Şimdi böyle maviye yakışır bir tane. Şuradan bunu seçelim bir. Bu nasıl durdu? Güzel ya. Tamam. Şöyle bloklara geri dönelim. Malzemeler. Yok. Pardon, buradan bulmuştum galiba. Heh. Tamam, şimdi 4 tane. Ne bu? Allah. Hayaletler, kuleye kaç. Kule kule kule. Olamaz, uçuyorlar, geliyorlar. Neyse, en azından kule kapalı bir yer. Ya tersten tırmanmışım ya. Çabuk, hayır olamaz. Hadi. Olamaz ya, bu küçücük kapıyı nereden gördünüz? Neyse, Allah'tan Roblox Minecraft gibi değil, aşağıya atlayabiliyorum. Heh, hızlandırmalar var arkadaşlar, beni yakalayamazlar. Ve arkadaşlar biz bir tane kale tutmuştuk kendimize. Hemen oraya gidelim hemen. Çabuk. Hayır olamaz, peşimdeler. Hayır arkadaşlar. Felaket bitti. Oh be. Hemen şuradan ilerleyelim. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar 97 saniye sonra felaket başlıyor. Ben cam koyalım. İzleyelim dışarıyı. Bu çadır da Allah belasını versin. İlk başta güzel dedim de. Ben içten oynayacağım ya. Böyle inşa şeyleri içten daha rahat. Şuradan.
Hatta dur lan, burası da cam olsun. Zaten buralar full cam. Daha keşke oyunda kapı da olsaydı ya. Kapı yerine kapı da tahtadan olur. O yüzden kapı yerine tahta koyalım. Ne dersiniz? Çünkü kapı da tahtadan olur. Arkadaşlar aklıma çok güzel bir şey geldi. Cam taban. Tavan. Da hiçbir şey gözükmüyor. Ben nereye cam koydum? Şurası fazla sanki. Tamam, başka fazla yok arkadaşlar. Felaket, uzaylılar olamaz. Arkadaşlar eğer yukarı çıkarsak uzaylılar bize daha rahat ulaşır. O yüzden aşağıda kalalım ve felaket yokmuş gibi burada duralım arkadaşlar ya. Şuradan gidelim. Yani yapalım. Hadi. Haydi. Hadi. Ya ya ya. Yo ala. Ne diyorum ben de anlamadım. Biri mi var orada? Kurt! Kurt adam! Olamaz arkadaşlar. Kurt adam. Kaç. Kaleye koş. Koş koş koş. Kaleye gir. Ben gece oldu diye ben uzaylılar sandım ama kurt adammış. Aa, felaket bitti. Oh be arkadaşlar. Ama bak bu sığınak işe yaramadı. Kurt adamdan az kalsın yeniliyorduk. Özel silahımı devreye geçirme vakti geldi o arkadaşlar. Şimdi böyle biraz yüksekten yapmam lazım. Bir dakika. Ben uzaktan yapayım ki hani ben yakınlarına geldiğimde siliniyor ya, kafam karışmasın. Şimdi arkadaşlar şu anda şeymiş gibi gözüküyor ama bakın şu anda hepsi şey kapalı. Hatta üstte de bakayım. Üstte kapalı. Arkadaşlar biraz saçma biliyorum ama bu taş duvarın ardında kimse bana ulaşamaz.
Delilo delilo destane, bu savaş bitmez destane. Arkadaşlar alttan su geliyor be. Ya su var. Ama kesin gelecek, yükselecek bu sular arkadaşlar.
Neyse ben de masal okuyacağım. Ben götüreceğim.
İçimden bir tane ses diyor.
Müjde istiyor masal okuyayım, Müjde'ye götüreceğim.
Sesin adı da iç ses.
Sonra yine konuşuruz.
İç ses.
Ararım Hadi görüşürüz. Çocuklar kalkın. Şurada bekleyin. Bekleyin burada. Gitme. Bekleyin bakalım.
Arkadaşlar burada bekliyorum. Bakın felaket bana ulaşamadı.
Nefes şimdi ya.
İnşallah felaket ulaşmaz. 2 saniye sonra geliyor. Bakalım felaket ne? Nedir felaket arkadaşlar? Meteor yağmuru. Bu beni koruyacak, inanıyorum. Gizli silahım beni koruyacak. Bakın tam böyle tam ortada bir şey yem gibiyim arkadaşlar. Ama duvar, taş duvar beni koruyacak. Allah benim üstüme düştü. İçten bakayım bir kırık var mı? Yok arkadaşlar, ben size ne dedim ya? Bir de kesin yorumlara bana inanmayanlar olacaktır. Bakın. İşte. Of. Benim yaptığım kuleye de çok pis bir tane çarptı ama hiçbir şey olmadı be. 3, 2, 1. Arkadaşlar kazandık. Bir kere tek öldü, o da alttan sular geldiğinde. Onun dışında hepsinde kazandık. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Ve o zaman görüşürüz. Abone olup like atmayı unutma.